İYİ Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Hamdi Sedefçi bugün basın toplantısı düzenleyerek Cumhuriyet Halk Partisi adayı Filiz Gencan Akın ve AK Parti adayı Belgin İba'yı çeşitli konularda eleştirdi. Sedefçi ilk olarak Filiz Gencan Akın'ın Şükrü Ciravoğlu'yla sürekli görüşüyoruz açıklaması hakkında konuştu.
Filiz Gencan kardeşimiz, duyuyorum, kulağıma geliyor sağda solda. İşte Şükrü Bey'le sürekli görüşüyoruz. Şükrü Bey'le temas halindeyiz. Yakında beraber meydanlara çıkacağız. Ve pazar günü de Sayın Genel Başkan Edirne'ye geldiğinde mitinge katılarak, otobüse çıkarak elini kaldıracağız şeklinde ifadeler bulunuyorlar. Arkadaşlar şu an Şükrü Bey Sapanca'ya tatilde gitti. Dün kendisi, evvelsi gün ben kendisine görüştüm. İşte Sayın Vekilimle beraber kendisini ziyarete gittik. Sohbet ettik. Sağlığıyla ilgili gözlem yapmak istedik. Arkadaşımız daha evvel söylediğim gibi benden daha sağlam. Çok sağlıklı şekilde bizi karşıladı. Bir 15-20 dakika bir sohbet etme şansımız oldu sevgili kardeşimle. Ve kardeşim bana dün itibariyle Sapanca'ya tatile gideceğinin bilgisini verdi. Hani sonuçta bir taraftan işte görüşüyoruz, temas halindeyiz diyorlar. Diğer taraftan da arkadaşımız burada olmadığı halde buradaymış gibi ifadelerle halkı yanlış yönlendiriyorlar.
AK Parti adayı Belgin İba'nın ETSO ziyaretinde benim Edirne'ye değil Edirne'nin bana ihtiyacı var dediğini de iddia eden Sedefçi, herhalde kendisini Kaf Dağı'nda görüyor ifadelerini kullandı.
Enteresan bir bilgi aldım. Ticaret Sanayi Odası'nda, meclis toplantısında şimdi oda yönetimi olarak tüm adayları davet ederek toplantılara konuşma yaptırıyorlar. Ve AK Parti adayı odaya gittiğinde, konuşma yaptığında aynen şu ifadeyi kullanmış arkadaşlar. Benim Edirne'ye ihtiyacım yok, Edirne'nin bana ihtiyacı var demiş. Bre, bre, bre. Benim Edirne'ye ihtiyacım yok, Edirne'nin bana ihtiyacı var demiş. Kendisini Kaf Dağı'nda gören bir padişah herhalde. Ya da kendisi ulema ya da başka bir şeyler sanıyor sevgili AK Parti adayı kadının kardeşimizin. Ama maalesef böyle ifadeler kullanması hiç kimseye yakışmaz. Herkesin Edirne'ye ihtiyacı var. Edirne'ye hepimizin ihtiyacı var. Edirne bizim aşkımız, Edirne bizim sevdamız. Her zaman bizim Edirne'ye ihtiyacımız var. Bundan da mutlulukla bahsetmek de mümkün. Bunu da yapmaya devam ediyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Yine aynı aday, AK Parti adayı kadın kardeşimiz sanayi sitesinin kaldırılacağını ve TOKİ'ye orasının verileceğini ifade etmiş. Böyle bir ifade kullanmışsa arkadaşlar şiddetle karşıyım. Biz buna izin vermeyiz. Ben sanayi esnafında gittim, görüştüm.
Sanayi esnafımıza dediğim şey şu. Biz beraber oturup konuşacağız. Esnaflarla belediye başkanlığı kol kola girecek. Oturup tartışacağız, konuşacağız. Kararı beraber vereceğiz.
Sedefçi, İBA'nın emeklilere yardım vaadini de eleştirdi.
Yine bizim vaatlerimizden birisi emekliye biz sahip çıkacağız demiştik 2 ay öncesinde. Dün baktım Belgin İba AK Parti adayımız emekliye yardım edeceğiz diyor. Ya kardeşim, sevgili kız kardeşim, sevgili kadın kardeşim, şu an hükümet emekliye sahip çıkamıyor. Hükümet, devlet şu anda emekliyi eziyor. Hükümet emekliye 10 bin lira maaşla açlığa mahkum ediyor. Sen kalkmışsın, hükümetin yapmadığını ben yapacağım diyorsun. Hadi canım sen de ya. Böyle bir vaat olmaz. Böyle bir yalan olmaz. Böyle bir kandırmacı olmaz.